Okay, let's go.
Merhaba değerli arkadaşlar. B T C için genel bir analiz yapacağız. Şu anda görmüş olduğunuz grafiğimiz yüz on bir günlük ortalama. Şimdi B T C'yi incelediğimiz zaman dikkat ederseniz bakın şöyle yüz on bir günlük ortalamanın sürekli etrafında dolaşıyor. Oraya her çarptığında bir boğa dönemi yaşanıyor. Dikkat, son boğa dönemini gördüğünüz, sonra tekrar aşağı çekiliyor ve tekrar yukarıya doğru gidiyor. Şimdi B T C'nin neden düşeceğini öngörüyorum. Bakın yüz on bir günlük ortalamanın şu an altında. Yeni bir boğanın gelebilmesi için bir müddet burada olduğu gibi yüz on bir günlük ortalamanın altında biraz seyretmesi gerekiyor. Sonra burada büyük yatırımcılar, yani demin gösterdiğim yerde şu bölgenin altında, şurada işte büyük yatırımcılar mal toplayacaklar. Bu malı topladıktan sonra artık boğa dönemi başlayacaktır. Tam şu noktaya geldiğinde de boğa döneminin biteceğini düşünmekteyim. Şimdi diğer grafiğimize geçelim. Evet, burada görüyorsunuz arkadaşlar. Powell çarpanını görüyorsunuz. Dikkat ederseniz Powell çarpanı her yukarı çıktığında kırmızı bölge Powell çarpanı, beyaz Bitcoin fiyatını göstermekte. Her üst noktaya geldiğinde sert hareketler oluyor. Yine alt noktaya geldiğinde yukarı yönlü sert hareketler olmaya devam ediyor. Şimdi bakın tekrar burada da görünüyor. Tekrar yukarıya çıktığında bir boğa dönemi yaşanıyor ve tekrar bir ayı sezonu. Bakın yine tekrar nereye geldi? Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Tam o bölge, evet, yaklaşmak üzere. O bölgeye yaklaştığı zaman tekrar sert hareketler görmeye başlayacağız. Şimdi o bölgeyi gördünüz değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar piyasadaki bayilerin alış ve satış pozisyonlarını göstermekte. Bitcoin düşerken, bakın yükselirken alış ve satıcılar, yani büyük alıcılar ve büyük satıcılarda büyük bir iştah görülmekte. Ama şu anda alıcılar ve satıcılar arasında bir korelasyon var ve bu korelasyon aşağı doğru. Buraya baktığımızda küçük çaplı e, hacimleri görmekteyiz yine. Bu hacimler Bitcoin'e para girişinin olduğunu göstermekte. Üst tarafta kırmızı bölge gösterdiğim bölge para girişinin olduğunu göstermekte arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz birazdan.
Özellikle bu grafikleri gösteriyorum size. Bulamıyorum. Evet, burada balina grafiğimiz var arkadaşlar. Bakın bu bölgelerde balinalar mal toplamışlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu yeşil bölgeler balinaların mal topladığı yerler. Yavaş yavaş toplamaya başladılar. Demek ki Bitcoin'in çıkışı yakın. Ama ne? Bir çıkıştan önce bir düşüşün olması gerekiyor. Bakın şu seviyeleri görüyor musunuz arkadaşlar? Dün kısa mini analizimde attığım grafiğimde o seviyeleri size göstermiştim. Bitcoin o seviyelere çekileceğini, oradan elli iki bin seviyelerine düşeceğini öngörüyorum. Tabii bu gerçekleşir gerçekleşmez bilemeyiz. Ama benim öngörüm o yönde, metriklerde şu anda onu göstermekte arkadaşlar. Üst taraflara baktığımız zaman yine boşalan bir hacim var. Buralarda satıcılı bölge bekliyor. Üst tarafında bir satıcı bölge yok. Dolayısıyla Bitcoin'in böyle yukarıya doğru direkt çıkışı şu anda küçük alımlarla dahi Binance kendi başına bile Bitcoin'i yukarıya çıkarabilir. Ama aşağı bölgeye baktığımız zaman görüyorsunuz. Şimdi Bitcoin neden boğa sezonuna başlayacak? Bakın burada gördüğünüz metrik çok önemli arkadaşlar. Bu metrik aynı zamanda madencilerin çalışmalarını gösteren bir metrik. Bu metriği incelediğimizde iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde, hatta ikinci çeyreğine doğru da devam ediyor. dört yüz bin dolar seviyelerinde görünüyor. Ne zaman başlayacak? Benim tahminimce Kasım ayında Bitcoin yavaş yavaş böyle Kasım'a doğru, yani Ağustos'un sonlarına doğru yavaş yavaş toparlanmaya başlayacak ve Kasım ayına doğru yavaş yavaş bir high yap yapacak. Bu da yine ben bu olayı Trump'a bağlıyorum. Trump gelecek, seçimi kazanacak, dolar basılacak, piyasaya deli gibi bir dolar girecek. Bu dolar girdikten sonra da Bitcoin deli gibi bir e, boğa yapmaya başlayacak ve tarihinde gördüğünüz en büyük boğa olacağını düşünmekteyim ben. Ama halen erken. Yani biraz daha ben kendim bekleyeceğim. Evet, bu benim kendi analiz grafiğim arkadaşlar. Buraya bakalım hep beraber. Şimdi bakın ben Bitcoin'in nereden nereye düşeceğini göstermişim. Bu arada burada yine bir metriğimiz var. Bu önemli volatilite metriği. Demin gösterdiğim e, şeyde de vardı bu. Bakın volatilite de yine bakın destek bölgesine geldi. Şimdi destek bölgesine geldiği zaman Bitcoin yukarı mı çıkar? Hayır. Sert volatil hareketler yapar. Bakın dikkat ederseniz burada sert bir volatil hareket yapmış değil mi? Gördünüz orayı. Tekrar bakın o bölgeye yakın geldi ve ben neden bu aralar sert bir hareket yapacağını ve bu hareketin neden aşağı yönlü olacağını deminki analizlerimde de gösterdim sizlere. Şimdi bu bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Böyle aşağı doğru e, bakın gördünüz mü? Her oraya geldiğinde Bitcoin çok sert bir hareket sergiliyor ve buraya da yaklaşmak üzere. Buraya yaklaştığı zaman sert bir hareketin geleceğini öngörmekteyim.
Evet, şimdi kendi grafiğime tekrar dönüyorum. Ha, bu grafiği incelemek istiyorum arkadaşlar. Bu grafiğe baktığımızda üst tarafta Bitcoin, alt tarafta kümülatif volatiliteyi görüyoruz. Heh, evet, güzel. Şimdi piyasa iştahlıysa, piyasa yukarıya doğru gidiyorsa neden volatilite düşüyor? Bakın kümülatif volatiliteyi görüyor musunuz? Hacmi, özür dilerim, pardon. Kümülatif hacme baktığınız zaman bu bölgede, yani duraksadığı bölgede bir miktar artma olmaktadır. Evet, buraya baktığımızda arkadaşlar şöyle yukarıya doğru kaldıracağım. Şurayı, evet, gördünüz bu bölgeyi. Bakın Open Interest yukarıya doğru gidiyor ve bu yukarıya doğru giden, yani yeni açılan işlemler ne, hangi işlemler? Long biaslı işlemler arkadaşlar. Bakın short değil. Yani long biaslı piyasada işlemler açılıyor. E şimdi piyasa long biaslı işlemler açarsa sizce market ne yapar arkadaşlar? Market sahibi tabii ki de bu longları patlatma yönünde bir adım atar. Tabii bunu hemen size göstermezler. Bunu çok daha sonra gösterirler. Bakın dikkat ederseniz fiyat üstteyken tekrar geliyor. Şimdi size çok önemli bir metrik göstereceğim. Bu metrik arkadaşlar en iyi tüccarlara ait olan bir metrik. Birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Evet, aşağılarda olması gerekiyor. Evet. Heh, şimdi gösterdik. Arkadaşlar bakın. Bu metrikleri görüyor musunuz arkadaşlar? En iyi tüccarlar ne yapıyor? Bitcoin düşerken işlem alıyorlar değil mi? Sonra bu işlemler ne oluyor? Bakın burada tüccarların iştahları azalmaya başladı. Bunun bir sebebi olmalı değil mi arkadaşlar? Evet. Tüccarların iştahları azalmaya başladı. Demek ki tüccarların iştahları azalıyorsa bunlar yine olaya short biaslı olarak bakmaktalar. Yani hesapları yavaş yavaş kapanıyor. Bu arada size şimdi kendi yazdığım on-chain analiz yöntemine dayanarak yaptığım bir indikatörüm var. Bu indikatörüm Bitcoin'leri tepeden, evet görüyorsunuz değil mi? Sinyal veriyor bize. Bu sinyaller sayesinde Bitcoin'in nereden dönebileceğini az çok grafiğimizin de üzerinde bir analiz yaparak görmekteyiz arkadaşlar. Bakın burada ne yapıyor arkadaşlar? Göstereceğim şimdi. Evet. Güzel, bakın burada tepeden sattırmış. Burada dipten aldırmış. Evet, burada yine bir düzeltme hareketinde sattırmış. Yine bakın burada en tepeden sattırmış. Şurada da hemen bir toparlanma bölgesinde alım göstermiş. Evet. Ve bu alım sayesinde Bitcoin tekrar altmış üç altmış dört bin seviyelerine e, ulaştı. Evet. Şimdi benim hedefim ve öngörüm ne? Birazdan size göstereceğim. Bakın burada bir likidite temizliği var. Bunları daha önceden grafiğe yazmıştım. Beni takip edenler zaten buradan bilirler. Burayı incelediğimiz zaman evet biraz daha da grafiği on beş dakikalık grafiği indirdim. Buraya baktığımız zaman bakın buradan bir al sinyalini köşeden görüyorsunuz sol tarafta. Evet, Bitcoin'in bakın bu duvarı ne kadar güçlü bir duvar. Ve bakın ne yazmışım oraya? Likidite temizliği. Neden o duvarın etrafında dolaşıyorlar? Çünkü al gülüm ver gülüm. Yani bir yukarı bir aşağı, longçuları bir patlatıyorlar, bir shortçuları patlatıyorlar. O bölgenin güçlü olduğunu her iki tarafı da inandırmaya çalışıyorlar. Ama benim biasım ne? Benim biasım Bitcoin'in hemen önce bir şu alt bölgeye geleceği. Şurayı bir düzeltelim. Evet. Şu bölge, yani nihai hedefimin bu bölge olduğunu düşünüyorum. Ha bu bölge gelir gelmez ona bir şey diyemem ama benim yaptığım analizler neticesinde Bitcoin'in o bölgelere, karamsar konuşmak istemiyorum ama o bölgelere geleceğini düşünmekteyim arkadaşlar. Evet, tam o bölgeler.